Paranın icadıyla geçmişte şu olmuş, bu olmuş zihniyetli insanların rant dünyası. Kimi korkudan, kimi saflığından, kimi mevki makam, bazı yapılan işlere, bazı söylenen sözlere ister istemez inanmak ve yapmak zorunda bırakılıyorlar. Her dönemin veba hastalığı gibidir. Bazı insanlara bulaşır. Deniz sahilinde kumdan yapılan kuleler gibi tarih boyunca hep sıralanıp durmuş ve hep bir dalga gelip hepsini silip yok etmiştir. Yine de hep geçmişten örnekler verilir. Olmuştu, oluyordu, diyordu, diyorlardı. Bugünle, yarınla ilgili hiçbir şey sunulmaz. Sanki bugünkü deniz o deniz değil. Sanki bugünkü sahil o sahil değil. Sanki bugünkü güneş o güneş değil. Sanki bugünkü insan nesli o insan nesli değil. Korkular, sevinçler, mucizeler, hünerler, yiğitler bugün de yarın da olmayacak. Hep geçmişte yaşandı olan biten. Bazı insanlar ülkesinin, yaşadığı toplumun gelir kaynaklarının maneviyatını insanlar üzerindeki etkisinin hesabını çıkararak yüzde ikisini, üçünü, dördünü, beşini tereyağından kıl çeker gibi kendi alanında rantını devşirir. Bazen bu rant yüzünden birbirleriyle çatışanlar oluyor. O çatışmalarının sonucunu elde edebilmek için geçmişte yaşanmış güzel övgülü sözlerle süsleyerek binlerce, milyonlarca insanı galyana getirip onların hayatını, gözlerini hiç kırpmadan yok edip kendini ve çevresini refah düzlüğüne çıkarıp kendi çizdikleri yollarına devam ederler. Bu kişiler değişir ama geçmişte korkular, sevinçler, mucizeler, hünerler, yiğitler değişmez. Her yeni yetişen neslin önüne ısıtılıp ısıtılıp konuyor. Böyle olmuş, şöyle olmuş, bu olmuş, şu olmuş. Ne kötüler kötülüğüyle kalıyor, ne iyiler iyiliğiyle kalıyor. Hepsi Yaradan'ın onlara biçtiği yaşam süresini yaşayıp gidiyorlar.
zararlı çıkan ise bugün yaşayanlar ve yarın yaşayacak olanlar. Geçmişte şu olmuş, bu olmuş zihniyetli insanların hüküm sürdüğü rant dünyasında kendimce toplumsal fikirlerim. Geçmişte şu olmuş, bu olmuş zihniyetli insanların hüküm sürdüğü rant dünyasında kendimce toplumsal fikirlerim, kendimce toplumsal fikirlerim. Ramazan Taşçı.